Beyler, bugün bizim için rakip küçümsenmeyecek bir takım ama biz bugün sahaya kazanmak için çıkacağız. Rakibi küçümsemeyerek sahaya çıkalım. Ee, sonuna kadar gol atmaya çalışalım. Averaj çünkü turnuvada çok önemli. Biz elimizden geldiğimiz elimizden geldiği kadar mücadelemizi gösterelim. Gruptan lider olarak çıkmayı garantileyelim. Zaten son altında elimizden geleni yapacağız. Biz buraya zevkine gelmedik. Gruptan e, elenip git, evimize gitmeye gelmedik. Bu maçı alalım. Bir sonraki maçlara da üç puanla avantajlı bir şekilde çıkalım. Hazır mıyız? Yeneceğiz mi? Yeneceğiz. Söz mü? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü?
Şimdi arkadaşlar önce bu turnuvaya neden katıldık? Yani sportif bir amaçlı için katıldık turnuvaya. Yani burada bir e, şampiyonluk gibi bir derdimiz falan yok. Amaç burada toplumda kaynaşmak, arkadaşlarla kaynaşmak. Güzel bir maç olsun. Ben diğer arkadaşlarla konuştum. Kesinlikle sertlik yok. Küfür hiç yok. E, hakaret böyle bir olaylar istemiyorum. E, herkes yeteneğe kadar top oynayacak. Onlar kazanmış, biz kazanmış çok fark etmiyor. Birkaç maç daha var önümüzde. Diğer maçları kazanırız. Biraz daha çalışırız. Biraz diğer maçları kazanırız. Güzel bir maç olsun. Böyle ciddi e, sakatlayıcı, kasti hareketlerde kesinlikle kaçının. Kesinlikle istemiyorum. Kasti hareket kesinlikle istemiyorum. Ve orada diğer tarafındaki arkadaşlar da bizim arkadaşlarımız. E, tanıdığımız çocuklar. E, kesinlikle böyle bir şey kasti. Onlar da aynı şekilde diyorlar arkadaşlar, yani centilmen maç olsun. Kesinlikle bir kasti, küfür, olaylar falan olmasın diye. Onlar da söylüyorlar. Biz onların da çok bir iddiası yok. Ee, beraber çıkacağız, bir ter atacağız. Güzel bir maç olsun. Dışarıda insanlar var, bayanlar var, ee, kadınlar var dışarıda, çocuklar var. Küfür olayı kesinlikle olmasın. Yani e, bir onun rezilliğini yaşamayalım yani şey olarak. Yani Kral Döner'de işte böyle bir e, takım var. Adamlar da işte e, ağzı bozuk, küfür, işte e, her türlü şey, e, pislik bunlarda lafı işitmeyelim. Yeteneğimiz kadar oynayacağız. Herkes yeteneğini konuştursun. Ee, saha içerisinde kesinlikle bağırma, çağırma bir arkadaşlarla bir e, olay yok. E, geçen maçta gördük. E, güzel oldu geçen maçta. Yani birbirimize destek olmaya çalışacağız. Oynayabildiğimiz kadar, başa, başarabildiğimiz kadar güzel bir maç oldu.
İkili röportajı alabilirim.
Yani e, burada az çok şey kadromuz da belli. Ertan kalede olacak. E, Alperen, Oğuzhan, ben defansta olacağız. Burak, e, şey, e, Serhat e, orta saha, Ömer ileride top oynayacak. E, şu an o şekilde bir devam edeceğiz. Ondan sonrasına bir bakacağız yani. E, burada Ömer'e çok iş düşüyor. Yani verdiğimiz pozisyonları mutlaka değerlendirmem gerekiyor. Burada çok Defansif bir takım futbol oynayacağız. Ee, iki arkadaşımız orta saha. Ee, bu üçlü defansa sürekli yardım edecekler. Yani orta sahanın göbeğindeki sağdaki soldaki arkadaşlar mutlaka e, bizim önümüzü kapatmaya çalışacaklar. Yani öyle durarak top oynamak yok. Topu aldığında arkadaşlar sağa sola kaçmaya iş yapacaklar. E, deneyecekler. E, kaçabildikleri kadar, becerebildikleri kadar. Bunun üstesinden en iyi şekilde bir e, maç olsun istiyoruz. Başka hiçbir şeyimiz yok yani. Gayemiz yok. Küfür olayı kesinlikle arkadaşlar. Yani e, şunu söylettirmeyin. Kral Dönerci'nin takımı e, çok pislik bir takımmış. İşte orada bayanlar var, e, gençler var, çocuklar var. Bunu söylettirmeyin. E, hepiniz şimdiden tebrik ediyorum. Yenseniz de yenilmeseniz de, e, kazansanız da sizleri tebrik ediyorum. İnşallah e, bunu kaybedersek diğer maçlara e, hazırlıklı çıkarız. E, var mı söyleyecek olduğunuz, istediğiniz?
Yok. Şey yapalım mı?
Hadi! Hadi! Haydi koçlarım. Haydi. Haydi bakalım. Haydi.